Herkese merhaba arkadaşlar. Çatapat Futbol ekranlarından sizlere selamlar. Sosyal Lig üçüncü haftada sizlerle birlikteyiz. Bu hafta bir konuğum var. Sevgili Oğuz bizlerle birlikte. Hoş geldin Oğuz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, bu hafta Sosyal Lig üçüncü e, haftanın değerlendirmesini yapacağız. İkinci haftanın değerlendirmesiyle, geçen haftanın değerlendirmesiyle istersen bir başla. Nasıl geçti senin için? Genel olarak nasıldı? Bu haftadan beklentiler neler?
Yani ben ödülü bir futbolcuyla kaçırdım. Yani yüzde yüz beş puan aldım.
Kaç puan almıştın?
Defansta Alparslan vardı. Alparslan'ın yerine Karabük'ten yedek olarak Zukovic'i koysaydım ilk yüze kendimi atmıştım. Yani ilk yüzün içindeki kadrolara baktım. Birebir aynı kadro var ama tabii ki tek bir oyuncu farkıyla defanstan birini bulamadım. Onun dışında kısır geçen haftayı ben aslında iyi değerlendirdim. Forvetlerim gol attı. Orta sahadan iki tane gol vardı. Öyle kurtardım haftayı ama tabii yakıt gidince de üzüldük yani.
<laughs> Olsun, gayet iyi bir puan almışsın. Ee, ben tabii Rize'de takıldım. Sürprizler, biraz sürpriz denediğim için her zamanki gibi. Biraz onlarda takıldık maalesef. Biraz kısır bir haftaydı. Andre dışında çok bir iş yapan oyuncum yoktu. Peki bu hafta için yavaş yavaş başlayalım. Ee, izleyiciler de merak eder. Şimdi bu hafta için e, mevki mevki mi ayırdın? Nasıl yaptın futbolcuları? Kale, defans, orta saha ve forvet.
Yok, mevki mevki ayırmadım. Yani ben şöyle şey yapayım. Yani güvendiğim maçlara, güvenemediğim maçları hızlıca anlatayım. Yani burada Rize Alanya maçına, Konya Beşiktaş maçına çok giremedim. Çünkü Alanya Rosenborg'la Norveç'te oynayacak. Çok uzun yol yapacak, gelecek. Arkasından ne olacak? Çok kestiremiyorum. Hafta içi maçlar var. Beşiktaş içeride Portekiz takımıyla oynayacak. Rio Ave ile oynuyor. Yani hafta içinde maçı olan takımlara ilk haftalarda çok güvenemedim o yüzden. Onun dışında tabii clean sheet adaylarımdan Antalya var. Sivas var Ankara Gücü karşısında. Yani artık Başakşehir'in galibiyet alacağını tahmin ediyorum. Onun üzerine yoğunlaştım. Yani dediğim gibi ben kalede Boffin'i, yedek olarak Samassa'yı aldım.
Hı hı.
Defansa Vida'yı aldım Beşiktaş'tan. Konya'nın gol atamayacağını düşünüyorum. Ama tabii her an Vida şey yapabilir, transfer yapabilir. O yüzden Cuma günü Vida'nın durumuna göre durumu tekrar değerlendireceğim.
Evet.
Abdurrahim'i aldım. Çok ucuz ve sağ bek oynuyor. Yani her an bir şey yapabilir. Yani çünkü çok da defans bulamadım.
Antalya'dan Bünyamin'i aldım. Bünyamin orta sahaya da geçiyor arada. Biraz yani defans oynamıyor aslında. Bu sene defansa alındı. Önceden orta sahaydı hatta bir milyondu. Şimdi fiyatını da yükseltmişler. Bir de Samba'yı aldım ama Samba'yı değiştireceğim. Yani şeylerden gelen parayla, bu sorulara verdiğimiz cevaplarla Cuma günü Samba yerine Uğur Çiftçi'yi alacağım büyük ihtimalle.
Evet.
Onun dışında orta sahamı tamamen penaltıcılar ve duran topçularla oluşturdum gibi şey. Yani geçen maçta penaltı karar verildiği gibi şey aldı. Lewis Baker aldı topu. Tabii penaltı sonradan iptal oldu. Demek ki penaltıcıları her türlü Lewis Baker. Yine Visca'yı aldım. Başakşehir artık Karabük karşısında yani üçte sıfır yapmaz bu takım. İlla bir reaksiyon gösterecekler. Karabük'te gol yiyen bir takım Visca'yı aldım. Ve penaltıcı olduğu için. Sivas'a çok güveniyorum Ankaragücü karşısında. Tabii Gradel ve Forvet Mustafa Yatabare uzun. Yine Beşiktaş'ta duran topların duran topların tamamını kullandığı için Mensah'ı koydum.
Ne de var.
Dediğim gibi duran top ve penaltıcılar üzerine bir şey yaptım. Arvidas yani Erzurum Kayseri karşısında gol atabilir. Çok hareketli gidiyor. Sürekli pozisyonların içinde sürekli değişik hareketler yapıyor. Yani haftanın sürprizlerinden biri olabilir. Onu da kaçırmak istemedim.
Hı hı.
Forvet'te adam Barreiro var. Yine dediğim gibi Başakşehir maçı bir türlü kazanacağını düşündüğüm için Dembaba'yı koydum. Bir de Antalya'ya zaten güveniyoruz Denizli karşısında. Penaltıcısı da Jahovic olduğu için Jahovic koydum. Orta sahaya ekstradan ne olabilir? Hamilton çok hızlı Antalya'da.
Evet. Onu ben
Antalya'dan dörtleyecek arkadaşlar varsa Denizli karşısında Antalya'dan tabii ki yani Hamilton düşünebilir. Fred, Fred'i düşünebilir.
Hı hı.
Başka ben kimleri not almışım? Yani Göztepe Gazişehir maçı üç üç falan bitebilir. Hiç şaşırmam.
Evet.
Orada Halil İbrahim'i denemek isteyen Andre Maxim yani şey yapabilir.
İkisi de açık oynuyor.
Ama istatistiklere baktım. Yani Göztepe ön sahada en az oynayan takımlardan biri. Yani ki bir de ilk hafta beş bir gibi bir Denizli galibiyeti var. Ona rağmen önde çok az oynayan bir takım.
Evet.
O yüzden yani o maç çok karışık. Defans bulamıyorum diyenler için Hatay'dan Mesut Çaytemel var.
Hı hı.
Yani hem sol bek oynuyor hem çok ucuz. Defansta değerlendirebilir. Erzurum'un gol yemeyeceğini düşünenler varsa Kaan Kanak var.
Hı hı.
Değerlendirilebilir. Yani Trabzonspor'a yüklenebilirler. İsteyen varsa. Yani Malatya çok önde oynuyor. Adem falan baskıları çok iyi. Ama Nwakaeme, Afobe kesin oynayacak. Yani Kampi duran toplara geliyor. Tabii ben ucuz olduğu için Abdurrahim'i aldım.
Evet.
Onun dışında Ninga aklımın bir köşesinde. Çünkü orta saha oyunda ama Sivas'ta forvet oynuyor.
Evet.
Orada bir soru işareti var.
Tabii yazıl Tabii yazılacak çok oyuncu var ama bütçe burada söz konusu. Yani bütçe yetmediği için her oyuncuyu da yazamıyoruz.
Evet.
Ee, yoksa çok alternatif var tabii ki. Her, e, her ihtimalde burada konuşacağız. Ee, başka eklemek istediğim bir şey var mı genel anlamda? Detaylara biraz sonra girerim.
Başka, yani Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Yani girmedim.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin çok gol atabileceğini çok düşünmüyorum ama yemeyebilir. Çok maçı tutmak isteyebilir.
Fenerbahçe'nin çok gol atabileceğini, Fenerbahçe gol atabileceğini de düşünmüyor gibiyiz aslında. Fenerbahçe iki maçtır çok gol, gol organizasyonu içinde olmadı.
Evet, evet. O yüzden
İki tane gol buldu. İkisi de duran top Rize maçında ve Hatay maçında dokuz kişilik takıma gol atamadı Fenerbahçe.
ve pozisyon da bulamadı.
Pozisyon da bulamadı. Adam akıllı bir pozisyonu yok. Bir tane Gökhan Gönül'ün direkten dönen topu var ve iki tane duran top. Hep duran toptan Fenerbahçe bu sene gollerin çoğunu duran toptan atacak gibi gözüküyor Erol Bulut'un takımında. Galatasaray ise o, e, hücumda daha bir organize gibi gözüküyor son iki maçtır. Yani en azından ligin en hazır takımı gibi görünüyor Alanyaspor'la beraber. Zaten e, maç başına şut oranları da Galatasaray ve Alanyaspor'un e, maç başına on dört ve on üç buçukla e, devam ediyor bu şekilde. E, şimdi ben başlayacak olursam burada ben de kalede e, Kasımpaşa'dan e, Ramazan'ı, Sivasspor'dan Samassa'yı ve Antalyaspor'dan Boffin'i seçtim. E, Kasımpaşa niye seçtim? Hatayspor çünkü e, iki tane cezalı verdi Fenerbahçe maçında. E, ve zaten kaleye çok zor giden bir takım. Başakşehir ve Fenerbahçe maçlarını da beraber izledik seninle. Ee, Başakşehir'i gafil avladı diyebiliriz ama Fenerbahçe maçında çok zorlandı kaleye gitmeye. Genel anlamda biraz onların da hücum sorunu var ama defansını iyi yapıyorlar. Ee, iyi, rakibi iyi kilitliyorlar. O yüzden Hatayspor'un gol atabileceğini düşünmüyorum Kasımpaşa'ya. Kasımpaşa biraz formda. Kasımpaşa kalesini gole kapatacaktır diye düşünüyorum. Ee, o yüzden bir Ramazan seçeneği hem de ucuz olduğu için mantıklı geldi bana.
Orada orada seni destekleyeyim. Şu an önümde açık. Şu anda iki maçta altı şutla Hatayspor ligin en az şut çeken takımı.
Evet.
Yani ki bir de Başakşehir'e iki gol atmışlardı. Onu da çıkarttığımız zaman gerçekten hücum anlamında aslında çok zayıflar.
Evet, bu hafta e, izleyiciler Kasımpaşa'dan defans ve kaleci alabilir yani gönül rahatlığıyla. E, en mantıklı öyle duruyor. Hani bir sürpriz yapmazsa Hatayspor, Başakşehir maçındaki gibi. Tabii o başlangıç sürpriziydi ama sanmıyorum yani. Kasımpaşa burada güvenilir bir limandır defans ve kale için diye düşünüyorum.
Orada tekrar bir şey söyleyeyim.
Defans...
Haddadi sakat. Maç gününe kadar belli değil. Yani defans alacak olanlar da Haddadi'yi bir plase olarak bekletsinler.
Hı hı. Evet. E, şimdi ben Kasımpaşa'dan Breçka'yı e, defansa düşünüyorum. Bek oynuyor zaten. Breçka benim defansım Kasımpaşa'da. E, Antalyaspor'a dediğin gibi Bünyamin'i koydum direkt. Hem ucuz hem de e, bek oynuyor. Zaman zaman orta sahada oynuyor. E, burada defansta bir de e, soru işaretli bir Skubic koymuşum. Neden, neden Skubic'i koydum? Penaltı olursa Konyaspor'da belki bir skor üretebilir. Onun dışında Beşiktaş'ın da forveti yok adam akıllı. Yani e, gol atamayabilir belki Beşiktaş. Gene kısır bir maç izleyebiliriz Beşiktaş'tan. Konyaspor da keza öyle zaten kısır maçlar oynayan takım. E, Skubic'i o yüzden koydum. E, gene Alanyaspor'da Zavellas. Alanyaspor e, Çaykur Rizespor deplasmana çıkacak ama yani Zavellas en son tercihleri olabilir benim açımdan. Biraz da maliyete e, uygun, fiyatı da uygun diye Zavellas'ı ekledim. Göztepe'den de Berkan ve olmazsa Paluli. Bunlar da ucuz, maliyetsiz e, oyuncular defans için. Göztepe'de Berkan veya Paluli düşünülebilir. Ben de çok defans bulamadım bu hafta. E, ama dediğim gibi bu oyuncuları ayıkladım. Orta sahada da Gradel yazdım Sivasspor'dan ilk. Kasımpaşa'dan Alan'ı yazdım. Kasımpaşa'da Alan normalde forvet oynuyor ama oyunda orta saha ee, biraz avantajlı gibi geldi bana Alan Kasımpaşa'da. E, mutlaka kadroda yer alması gereken bir oyuncu diye düşünüyorum. Soner Göztepe'de e, asistleriyle ön plana çıktı ilk iki haftada. Soner Aydoğdu mutlaka puan getirebilir bu hafta Göztepe kazanırsa. E, Rizespor artık bir sürpriz yapsın diye iki haftadır bekliyoruz. Ya, bekliyoruz yapmıyor bu kadroyla. Hücum, hücumcu bir kadrosu var aslında ama evinde belki Boldrin'le bir şans bulabilir. Boldrin'i yazacağım e, eğer yazarsam. E, aynı zamanda Salih Uçan Alanyaspor'da ve Halil, senin de göz bebeğin Göztepe'li Halil. Eğer Göztepe maçı kazanırsa Halil'in kesinlikle bir katkısı olacaktır e, Soner'le beraber. Ve bir sürpriz daha, ben daha hiç yazmadığım bir oyuncu Hakan Arslan Sivasspor'da. Yani bu e, Sivasspor orta sahasına Emre Kılınç'ı, Mert Hakan'ı verdi önemli silahlarını. Artık iş yapacak oyuncular azaldı. Hakan Arslan eğer Sivasspor kazanırsa iş yapacaktır benim görüşüm. E, Forvet'e geçersek son olarak e, Origi e, var Antalyaspor'da. E, Kone Sivasspor'un forveti. E, ve Trabzonspor'la Afobe'yi denemişim. Afobe e, ilk geçen maçını izledim. Biraz ne yaptığını bilen bir forvet gibi duruyor. Trabzonspor'un yeni transferi.
E, aynı şekilde eğer Yeni Malatyaspor'da, Yeni Malatyaspor'da ilginç bir istatistik var. Ligin en çok gol atan, en çok şut atan üçüncü takımı. Yeni maç başına on üç şut atmış maç başına. Ama maalesef e, çok formda değil. Yeni, Yeni Malatyaspor hazırlık maçlarından bu yana ligde de on yedinci sırada. E, henüz galibiyeti yok. Bir beraberlik ve bir mağlubiyet, pardon, e, bir mağlubiyetle yanılmıyorsam evet, bir beraberlikle oynuyor Yeni Malatyaspor. Ama çok şut deniyor. O yüzden de forvete Adem Büyük'ü denemek istiyorum. Muhtemelen de kadromda olacak. Son olarak da Ankara Gücü'nden belki bir sürpriz Boling'i denenebilir. Yani senin kadronla benim kadrom, yani senin saydığın oyuncularla benim saydığım oyuncular bayağı bir biraz farklılık var.
Evet.
Ee, ama sadece Beşiktaş'tan da <laughs> evet, Beşiktaş'tan da Mensah benim de yazabileceğim oyuncular arasında bu arada.
Biraz ters
Ee, sadece o maçtan biraz uzak durdum. Galatasaray Fenerbahçe'den uzak durdum. Fenerbahçe'de sanki e, artık bu maçı kazanmak zorunda gibi Galatasaray'ı bir frenlemek için Fenerbahçe kazanırsa eğer bir sıfır kazanabilir. Orada da bir defanstan bir oyuncu belki alınabilir. Yedeğe böyle e, bir oyuncu alınabilir. Caner Erkin gibi, Gökhan Gönül gibi.
kullanmıyor. Alabilir.
Yani skor üretebilecek, asist yapabilecek bir oyuncu veya gol atabilecek bir bek alınabilir. Onun dışında bu maça çok girmeyi düşünmüyorum. Ee, tabii yani bu maç için Galatasaray'a çok güvenen arkadaşlar tabii ki Galatasaray hücum hattına herhangi bir oyuncuyu da alabilir diye düşünüyorum bu hafta için. Bu haftaki istatistikler bu şekilde. Ee, başka senin eklemek istediğin şeyler var mı?
Benim eklemek istediğim başka bir şey ben aklımdaydı. He, Sivasspor'da yani Sivasspor'da orta saha herkes iş yapabilecek gibi.
Hı hı.
Penaltıları João Felix kullanacak.
Hı hı.
Erdoğan sağ kanatta çok iyi işler yapıyor. Hakan Arslan o şekilde. Yani biz ikimiz de Gradel'i almışız ama tabii geçen hafta hem bir tane gol attı hem bir tane çok iyi şutu direkten döndü. Şu anda en hareketli isimlerden birisi o. Tabii sürpriz deneyecek olanlar Erdoğan'ı da alabilir orada.
Hı hı. Ee, Başakşehir'de ya şöyle şu maç çok kafamı kurcalıyor. Karagümrük Başakşehir. Tabii Cuma günü şimdi biz burada Ka-, e, Karagümrük Başakşehir için oyuncular verebiliriz. Sen de Visca'yı yazmışsın kadrona. Kadronda ekrana gelecek. Ee, bir Visca'yı yazmışsın. Fakat, e, gene bir Cuma gününü beklesin kullanıcılar. Burada çünkü saat sek-, yedide açıklanır muhtemelen kadrolar. yedide bir bakarız duruma göre, ona göre kadronuzu şekillendirebilirsiniz. Karagümrük Başakşehir maçından kimseyi ben yazmadım kadroma, ayıklayamadım buraya. Çünkü Başakşehir'e de tam güvenemedim. Evet, dediğin gibi artık üçüncüde de patlamaz Başakşehir diye düşünüyorum ama Karagümrük de çok açık oynuyor. Tam da Başakşehir gibi, Gazişehir gibi. Yani Gazişehir'le Karagümrük'ü çok benzetiyorum ben. Zaten ikisinin <laughs> maçı geçen hafta iki iki bitti. İkisi de çok açık oynuyorlar. Ee, burada e, Başakşehir bir tık önde gözükse de Karagümrük'e de de dikkat etmek gerekiyor. E, bence Karagümrük'ten de oyuncu alınabilir. Onun haricinde eklemek istediğimiz başka bir şey var mı diye bakıyorum son olarak. Trabzonspor'da dedik, e, Afobe'yi deneyebiliriz. Yeni Malatya Spor da aynı şekilde. Ama iki, iki takımdan da defans almam yani. Trabzonspor'dan da Yeni Malatya'dan da defans almam kadroma.
Evet, orada böyle Trabzonspor'da Nwakaeme çok sinirli. Yani sürekli hakeme itiraz ediyor. Bir de istatistiklere baktım. Abdülkadir Ömür sağ tarafa geçtiğinden beri atakların yüzde kırk biri sağ kanattan yapmış Trabzonspor.
Evet.
En, yani Nwakaeme ne oynuyor çok şey yapamadım. Giremedi bir türlü lige. O yüzden onu da hiç düşünmedim bu hafta. Benim de başka söyleyeceğim bir şey kalmadı.
Ya,
Yani illa penaltıcılar diyorlarsa Alparslan da tabii defansta en kötü ihtimalle gol yese de penaltıdan atabilir diye düşünüyorlarsa Alparslan'ı da deneyebilirler defans bulamayanlar.
hı hı. Evet. Önünde şöyle bir istatistik var. Topa sahip olma, pas başarı yüzdesi, başarılı pas. Şimdi ilk beşi çıkarmışlar bu kategorilerde. Hiçbirinde Galatasaray yok. Bir tanesi, iki tanesinde sadece Alanyaspor var ve bu iki takım ligin ilk iki sırasında. Yani direkt kaleye giden bir futbol var ikisinde de, öyle görünüyor. Ama topa sahip olmada mesela Beşiktaş çok başarılı. Başakşehir çok başarılı. Fenerbahçe keza o şekilde. Ama bunlar bir türlü pozisyon üretememiş ligin ilk iki maçında. Yani öyle gözüküyor. Tabii haftalar geçtikçe bunlar kadrolar oturur, oyun sistemi oturur, değişir, rotasyon olur, sakatlık olur, cezalı olur. Her şey değişebilir. Ama şu anda öyle gözüküyor. Dediğin gibi direkt e, senin mantığınla kumar oynamayıp direkt penaltıcıları, duran top e, kullananları, e, gole yakın oyuncuları seçmekte maliyeti neyse artık seçmekte fayda var diye düşünüyoruz. Bu oyuncuları e, sizler de not alabilirsiniz. Başka eklemek istediğim bir şey varsa ekleyelim. Ondan sonra da yavaş yavaş veda edelim.
Yok, teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz sana. E, konuk oldun. İnşallah önümüzdeki haftalarda seninle beraber yorumlayacağız maçları. Herkese iyi akşamlar, iyi günler diliyoruz. Ee, tekrar haftaya hoşça kalın.
İyi akşamlar herkese.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.